Survivor Türkiye yarışması zaman zaman yarışmacılar arasındaki duygusal yakınlaşmalar ve aşk üçgenleriyle gündeme gelmiştir. İşte bu tür ilişkilerin yaşandığı bazı örnekler. Ancak videomuza geçmeden önce Sır Gibi adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. iki bin yirmi iki yılında Survivor'da yarışan Mert Öcal ve Sude Burcu arasında bir yakınlaşma başlamıştı. Ancak yarışmacılardan Nisa Bölükbaşı, Mert'in dışarıda eski Survivor yarışmacısı Makbule Karabudak ile bir ilişkisi olduğunu Sude'ye söyleyerek bir krize neden olmuştu. Sude bu duruma rağmen Mert'e güvendiğini belirtmişti. Yarışma sonrasında ilişkilerine devam eden Mert ve Sude iki bin yirmi dört yılında evlenme kararı aldılar. Nisa Bölükbaşı, Survivor iki bin yirmide yarıştığı dönemde Barış Murat Yağcı ile bir ilişki yaşamış, ancak bu ilişki sonlanmıştı. Daha sonra Nisa'nın eski Survivor şampiyonu Ogeday Girişken ile aşk yaşadığı iddiaları gündeme geldi. Ogeday, bu iddialara net bir yanıt vermeyerek "Çıkan haberlere evet de demiyorum, hayır da demiyorum, havada bırakıyorum." şeklinde konuşmuştu. iki bin on dokuz Survivor Türkiye-Yunanistan sezonunda Yunan yarışmacı Katerina Dalaka ile Türk yarışmacı Atakan Işıktutan arasında bir yakınlaşma yaşanmıştı. İkili yarışma sonrasında da ilişkilerini sürdürmüş ve birlikte vakit geçirmişlerdi. Ancak iki bin yirmi dört yılında Yunan takımından Dalaka'nın Aleyna Kalaycıoğlu'na karşı tavırlarının altında bir aşk üçgeni olduğu iddia edildi. Söylentilere göre Dalaka'nın Aleyna'ya karşı tavırlarının nedeni Yunan yarışmacı Yorgos'un Aleyna'ya olan ilgisiydi ve Dalaka'nın da Yorgos'tan hoşlandığı öne sürüldü.